Kıymetli basın mensupları, altıncı dönem toplu sözleşme görüşmelerinin arifesinde sağlık çalışanlarının sorunlarına dikkat çekmek, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na sunmuş olduğumuz toplu görüşme taleplerimizi kamuoyuyla paylaşmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Toplantımıza ilgi gösterip geldiğiniz için sizlere özellikle teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, Memur Sen olarak üç gün önce düzenlemiş olduğumuz basın toplantısının ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na tekliflerimizi sunduk. Önümüzdeki pazartesi de bu tekliflerin kabul edilmesi için masadaki yerimizi alacağız. bir milyonu sağlık ve sosyal hizmet çalışanı olmak üzere üç milyon kamu çalışanı ve iki milyon kamu emeklisinin gözü kulağı doğal olarak bu masada ol- olacak. Şu da bir gerçek ki bedel ödeyenlerin, can kurtarmak için can verenlerin, gecesini gündüzüne katanların yıllardan beri mali, özlük ve sosyal hakları noktasında hep görmezden gelinen sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının gözü kulağı çok daha yüksek bir şekilde bu masada olacak. Sağlık Sen olarak onlardan almış olduğumuz güçle yetkili sendika olarak masadaki yerimizi alarak sorunların çözümü, haklı taleplerinin kabul görmesi için tüm gücümüzle mücadele edeceğiz. Eskiler dünün güneşiyle bugünün çamuru kurutulmaz derler. Sağlık çalışanlarının yıllardır çözüm bekleyen, pandemi süreciyle de adeta bellerini büken pek çok sorununu bu çerçevede değerlendirmek lazım. Açıkça söylemek gerekirse pandemi sürecinde herkesin bir defa daha farkına vardığı güçlü sağlık sistemini, çalışanlarının kan giren haline gelmiş sorunlarıyla yarınları taşımak mümkün değil. Şu gerçeği başta siyasi irade olmak üzere herkesin kabul etmesi gerekir. Kurumları, sistemleri ayakta tutan ne modern binalardır ne teknolojik donanımlardır. Kurumlara, sistemlere, vatandaşlara hizmet noktasında can veren fedakar çalışanlardır. O halde bu çalışanların sorunlarının tez halde çözülmesi gerekir. Haklı talep ve beklentilerinin acilen karşılanması gerekir. Öbür türlü fedakarlığın, adanmışlığın, kahramanlığın bir yere kadar olduğu unutulmamalıdır. Son dönemi, pande- son pandemi sürecinde yaşananları başta siz değerli basın mensupları olmak üzere seksen dört milyon vatandaşımız an be an takip etti. Hala da devam ediyor. Can kurtarmak için can verdi resmen sağlık çalışanları. Cephenin en önünde var güçleriyle mücadele ettiler. Hemşiresinden doktoruna, yüz on iki görevlisinden teknikerine, tüm sağlık çalışanları üzerlerine düşeni hakkıyla yaptılar, yapmaya da devam ediyorlar.
O halde vakit son iki yıldır hemen herkesin hakları ödenmez dedikleri sağlık çalışanlarını haklarını ödeme vaktidir. Artık sorunlarını kökten çözme vakti, toplu, toplu sözleşme masasının çözümün parçasına dönüştürme vakti. Sağlık çalışanlarının hakkını teslim etmek, mali, özlük ve sosyal haklarındaki, haklarındaki sorunları ortadan kaldırmak için daha fazla beklemeye de gerek yok. Salgın tehlikesi orta, ortadan kalkmış değil. Sağlık çalışanlarının yüklerini hafifletmek, yüzlerini güldürmek kamu idaresinin sorumluluğundadır. Hep söylüyoruz, asıl olan çalışanın, emek verenin, alın teri akıtanın yani çalış, sağlık çalışanlarının memnuniyetidir, gerisi sonuçtur. Çalışan memnunsa, huzur ve refah endişesi taşımıyorsa, ücret adaletsizliği yaşamıyorsa, iş güvencesi tamsa, ağır iş yükü altında ezilmiyorsa, aile bütünlüğü koruma altındaysa hem verilen hizmet çok daha sağlıklı olur, hem de hizmet alanlar yani hastalar memnun olur. Tüm bu nedenlerle pazartesi de başlayacak toplu sözleşme görüşmelerini bir fırsat olarak görüyoruz. Ülke olarak kritik bir eşikten geçiyoruz. Bunu biz görüyoruz. Hükümet de her fırsatta söylüyor. O halde bu geçişi sağ salim tamamlamak lazım. Bunun da yolu sorunları hasır altı etmemek, yarınlara bırakmamaktır. Böyle bir tavrın hiçbir kimseye faydası olmayacağı gibi ülkemize ve milletimize de fayda getirmeyeceği açıktır. Açıkçası sağlık çalışanları artık takdire, te- teşekküre, alkışa doydu. İcraat bekliyorlar. Sorunlarına çözüm istiyorlar. Haklı talep ve beklentilerinin karşılanmasını istiyorlar. Peki hangi icraatlar bunlar? Hangi sorunlar ve hangi haklar? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın sunmuş olduğumuz tekliflerimizde bunları tek tek ortaya koyduk. Teklif paketimiz seksen bir maddeden oluşuyor. Şimdi müsaadenizle bunlardan en önemlilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle geçtiğimiz pazartesi günü Memur Sen olarak tüm kamu çalışanları adına teklifte bulunduğumuz hususları sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi iki yılı için yüzde yirmi bir zam, iki bin yirmi üç yılı için yüzde on yedi zam. iki bin yirmi ikide yüzde üç, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçte yüzde üç refah payı. altı yüz T L seyyanen zam, emeklilerde olduğu gibi bayram ikramiyesi, üç ayda bir yüz otuz dört T L olarak ödenen, ödenen toplu sözleşme ikramiyesinin iki bin yirmi ikide dört yüz elli, iki bin yirmi üçte beş yüz kırk T L olarak ödenmesi, üç bin altı yüz ek gösterge vadede bir an önce hayata geçirilmelidir.
Saymış olduğum bu talepler elbette sağlık çalışanları için de geçerli. Bunların haricinde sağlık çalışanları adına teklifte bulunduğumuz bazı önemli maddeleri de şu şekilde sıralamak istiyorum. Sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının ek ödemeleri en az yüzde kırk oranında artırılmalı ya da özel hizmet tazminatları kırk puan artırılmalı. Nöbet ücretleri en az yüzde elli oranında artırılmalı. dört B süresiz sözleşmeli personeller ile vekil ebe hemşireler ve kamu görevlisi olmayan aile sağlık çalışanları üç artı bir statüsüne geçirilmeli. üç yılı dolduranlar kadroya alınmalıdır. Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı'nda çalışanların sosyal hizmet tazminatlarının kapsamı genişletilerek oranı elli puana çıkarılmalı. Genel idare ve yardımcı hizmetler sınıfı için döner sermaye tavan oranları yüzde yirmi arttırılmalı. Sabit ek ödemeler gelir vergisinden muaf tutulmalı. Gelir vergisi yüzde on beşi aşmamalı. Tüm sağlık çalışanlarına iki bin yirmi iki yılı için beş yüz T L, iki bin yirmi üç yılı için altı yüz elli T L yiyecek yardımı verilmeli. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları düzenli olarak yapılmalı. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalı. Mevcut personel genel idare hizmetleri sınıfına aktarılmalı. Sağlık çalışanları kamu sosyal tesislerinden ve toplu ulaşımdan yüzde elli indirimli yararlanmalı. İdari izin günlerindeki çalışmaları karşılığında sağlık çalışanları nöbet ücreti verilmeli. İcap nöbeti ücretleri ödenmeli. Geçici görev üyelik ücretleri artırılmalı. Ebelerde hemşireler gibi aile danışmanı ve iş yeri hemşiresi olabilme hakkı verilmeli. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda yer alan yardımcı sağlık personeli kavramından yardımcı ibaresi çıkarılmalıdır. Sağlık Sen olarak tüm bu maddelerin kabul görmesi için masada mücadelemize devam edeceğiz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Sabırla beni dinlediğiniz için, katılımınız için teşekkür eder, iyi günler dilerim.